Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Android'de Wi-Fi şifre kırmayı göstereceğim arkadaşlar. Kesinlikle rootsuzdur arkadaşlar. Menüye gidiyoruz arkadaşlar. Ben önceden yüklemiştim. Arkadaşlar, Google Play'den falan indirebilirsiniz. WPS WPA Tester diyor arkadaşlar. Bu uygulamayı indirip buraya giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, burada videoyu durdurmak istiyorum. Lütfen Wi-Fi'lerin görünmesini istemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu yukarıda yuvarlak bir şey var arkadaşlar. Bu yenileme işareti. Wi-Fi'leri yenile diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatta scan Wi-Fi yazıyor arkadaşlar. Scan Wi-Fi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar, şimdi Wi-Fi'yi mesela şu köşelerde yeşiller var. Yeşiller kesinlikle kırıyor arkadaşlar. Bakın, kesinlikle kırıyor diyorum. Arkadaşlar, mesela ben bazı uğraştım arkadaşlar. Kıramadığım Wi-Fi'ler vardı. Şu an kırdığım bir Wi-Fi göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu Wi-Fi ben kırıyorum. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Yeşile altta ne diyor arkadaşlar? Connect Automatic Pin diyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuraya basıyoruz. Zaten bu uygulama kesinlikle rootsuz dediğime göre no root diyorum arkadaşlar. Şey, connect root diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi no root diyor. Bekliyoruz arkadaşlar, şu an kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, success for showing password you not diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Wi-Fi'ye bağlandı. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. İyi günler diyorum. Allah'a emanet.